Gel şimdi. Şu motorumuzu. Motor zaten çalışmıyor yani büyük ihtimal diyafram patlak. Motor çalışıyor, basınç yok. Şimdi bunu göstermek için şöyle bir şey yapalım. Şimdi bak kendimize göre baştakine taktık. İkinci boş bıraktık, üsttekine bağladık. Ama bunu kimse yapmasın. Bu tehlikeli bir şeydir. Yanıcı gazlarda gazlar yanıcı oluşum patlama sebebi verebilir. Gaz açığı olur. Şu şekil ben yapıyorum. Ali Usta tak bunu şimdi. Şu an çalıştı motorumuz. Gel buraya. Yerden çekiyorum. Bak bunda hiç çekme yok. Şu basınçta da bir şey yok. Şimdi nedir? Bunun içinde bir diyafram vardır. Havayı geri tutan. Bu şimdi verdiği havayı içinden geri alıyor. Onun için dediğimiz gibi motoru arızalı. Çek şimdi fişi Ali Usta.